Herkese merhabalar. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kartlarımız şanslı kasa ve yüze katla kartlarını deneyeceğiz. sekiz milyon T L büyük ödüllü ama şu ana kadar böyle bir rakamı görmedik, duymadık şu ana kadar video çekmemize. Yani içlerinde evet beş bin, bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, on bin, yirmi bin, kırk bin hatta elli bine kadar gördük. Ama büyük rakamları şu videoya kadar göremedik sevgili arkadaşlar. Yayına başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bakalım bugünkü kartlardaki şansımız nasıl? on sekiz, beş ve otuz dörde arayacağız. yirmi altı, yirmi yedi, yedi, yirmi dört, yirmi beş, yirmi üç, dokuz. Bonusta para sembolü var. yüz T L. İkinci kartımızı deneyelim. Çok kızdık. otuz altı, dört ve bir. otuz bir, on, iki, on dokuz, yirmi altı, on iki, on beş. Bonusumuz boş. üç adet aldık. Son kartı deneyelim. yirmi sekiz, otuz ve ikiyi arayacağız. otuz beş, dört, yirmi üç, otuz yedi, on dört, otuz bir, yirmi iki ve bonusumuz boş. üç adet aldığımız karttan bir tanesinde yüz T L var sevgili dostlar. Bilginiz olsun. Geçtik yüze katla kartına. yirmi dokuz, otuz dört, kırk altı, kırk dokuz ve on ikiyi arayacağız. kırk beş, otuz, yirmi altı, on sekiz, otuz altı, yirmi sekiz, dokuz, kırk üç, kırk dört, kırk dokuz, yüz T L ödülü var. otuz beş ve kırk sekiz. Bonuslara da bakalım. Bu kartımızda kırk dokuzda yüz T L'miz var. İkinci karta geçelim.
otuz üç, kırk sekiz, yirmi altı, on dokuz ve on sekizi arayacağız. otuz altı, otuz iki, otuz dört, yirmi beş, yedi, yirmi dokuz, otuz dokuz, on bir, on üç, otuz bir, yirmi yedi ve on yedi birer rakamla. Bonuslarda birinci bonusta yüz T L var. Başka da yok. Bu kart da kendini kurtardı. Sevgili dostlar, ikinci kart, üçüncü kart özür dilerim. on yedi, otuz yedi, otuz sekiz, kırk bir ve yirmi biri arayacağız. kırk beş, otuz iki, dokuz, yirmi altı, on dokuz, sekiz, otuz dokuz, kırk sekiz, otuz üç, yirmi dokuz, on dört ve yedi. Üçlü bonus oyunumuz boş. Bir diğer karta geçelim. Dördüncü kart. on beş, otuz yedi, on yedi, yirmi beş, on dördü arayacağız. on sekiz, on iki, otuz bir, kırk üç, kırk beş, on dokuz, bir, otuz sekiz, otuz üç, sekiz, kırk bir ve otuz. Bonus oyunları, son bonusta yüz T L ödül var. Sevgili dostlar, bu da kendini kurtardı ve son kart on beş, kırk dokuz, sekiz, on yedi, otuz dördü arayacağız. yedi, otuz bir, otuz iki, otuz beş, yirmi bir, kırk yedi, kırk, kırk altı, bir, otuz altı, dokuz ve otuz üç. Hep birer rakam zaten. Bonus oyunları son bonusta iki yüz de buradan var sevgili arkadaşlar. Bonusu iki yüz yakaladık bu kartta da. beş adet de bir boş dört dolu sekiz yüz T L bir ödül, sekiz yüz T L bir para harcadık bugün kartlara. iki yüz lira bu kartta var.
yüz bu kartta üç yüz, yüz bu kartta dört yüz, yüz bu kartta beş yüz ve yüz de bu kartta altı yüz T L bir ödül bulabildik. iki yüz T L eksiyle kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.